Bunların başında ikramiyeyi söyleyebiliriz. İş yerlerinde pek çok kez çalışanlara yılda iki kez, dört kez veyahut da bazen altı kez ikramiye verilebilir. İşte yapılan bu ikramiye ödemeleri kıdem tazminatı hesabında dikkate alınmalıdır. Bir başka şey yemek yardımı. İş yerinizde işveren size yemekhanesinde yemek hizmeti sunuyor olabilir. Veyahut da size ticket gibi, yemek kartı gibi bir takım kartlar vererek anlaşmalı restoranlarda yemek yemenizi sağlıyor olabilir. Veyahut da nakit olarak size yemek parası ödeyebilir. Hiç fark etmez, her üç durumda da bu tür ödemeler kıdem tazminatı hesabına dahil edilmelidir. Bir başka menfaat türü ulaşım yardımı. İşvereniniz size mesela servis sağlıyor olabilir ve evinize servisle gidip geliyor olabilirsiniz. Veyahut da bunu yapmayıp günlük belli bir para ödeyerek size e, ulaşım yardımında bulunuyor olabilir. Her iki durumda da yine bu ödemeler kıdem tazminatı hesabına dahil edilir. Bunun dışında işveren size kira yardımında bulunuyor olabilir veyahut da e, oturduğunuz evin e, ısınma, elektrik, su gibi giderlerini karşılıyor olabilir. Her durumda bu tür yardımlarında isterseniz konut tahsis edilmiş olsun size, isterseniz de her ay belli bir miktarda kira, kira yardımında bulunulsun. Yine bu tür ödemelerin ve menfaatlerin de kıdem tazminatı hesabınıza dahil edilmesi gerekir. Bunun dışında işvereniniz size yakacak yardımı veriyor olabilir. Mesela yılda bir ton, iki ton kömür yardımında ayni olarak bulunuyor olabilir veyahut da yakacak yardımını parasal olarak verebilir. Her iki durumda da kıdem tazminatı hesabında bu tür ödemeler dikkate alınır. Bunun dışında bayram harçlığı veriyor olabilir. Ramazan ve Kurban bayramında, bayramlarında belli bir miktar harçlık, para yardımında bulunuyor olabilir. Bunların dahil edilmesi gerekebilir. Özel sağlık sigortası, hayat sigortası yaptırmış olabilir sizlere. Yine bunların prim ödeme değerlerinin kıdem tazminatı hesabınızda dikkate alınması gerekebilir. Kıdemli işçiliği teşvik birimi diye bir takım ödemeler vardır. altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun kapsamında kamu işçilerine yapılan ilave hediye ödemeleri vardır. Yine bunlar kıdem tazminatı hesabına dahil edilir. Veyahut da işvereniniz size aile veya çocuk yardımında bulunabilir. Bir çocuk başına şu kadar para, iki çocuk başına şu kadar para şeklinde para yardımları yapabilir. Bunları da kıdem tazminatı hesabına dahil etmemiz gerekir.